Merhaba sevgili arkadaşlar. on birinci sınıf yanıt yayınları denemesini çözeceğiz bugünkü videomuzda. Akıntı hızının sabit ve kıyıya paralel olduğu bir nehirde sabit ve X ve Y hızlarıyla harekete başlayan X ve Y yüzücüleri şekildeki gibi. V X hızı suya göre hız. Hmm, bakın suya göre hız. V Y hızı yere göreymiş. Şimdi nedir mesele? Arkadaşlar tuzak kokusu alıyoruz. Nedir? Yere göre hız dediğimiz şey suya göre hızla akıntı hızının vektörel toplamıdır. Bu formülcesi, fizikçesi ne? Mesela diyelim ki yüzücünün suya göre hızı dedim ki bu. E, diyelim ki arkadaşımız böyle yüzeceğini söyledi nehirde. Şurası da nehir olsun. Ne yapıyorsun dostum? Ben karşıya doğru yüzüyorum. Neyle yüzüyorsun dostum? V su. Yani işte diyoruz ki mesela üçtür beştir bir hızla ben dümdüz karşıya gideceğim diyor. Peki biz onu nasıl görüyoruz? Akıntı onu şöyle sürüklüyor. V A. Ve bileşke olan yere göre hızla buluyoruz. Yani yere göre hız yerden bakan kişinin gördüğü hız. Akıntıyla yüzücünün hızının bileşkesi. Suya göre hız derken yüzücünün sudaki hızı anlamında arkadaşlar. E o zaman y'nin yere göre hızı dediğine göre zaten akıntı eklenmiş. Peki ne diyor bize? X yüzücüsü karşı kıyıya M noktasından çıktığına göre Y nereden çıkar? Arkadaşlar Y zaten yere doğru yüzmüyor mu? Yere göre yüzüyor. O zaman bize ne X'ten? Ha, biz işimiz gücümüz yok. X'in işte ucuna ne eklersek M'ye çıkar? İşte akıntı bir birim olursa M'ye çıkar. Hoppa. Peki Y'ye de bir birim ekleriz. Hop R'ye gider dememizi bekliyorlar. Yemezler. Nedir olay? Şu. Y zaten yere göre hız. Yere göre hız istediği yere gidebilen hızdır. Zaten bu doğrultuda gidiyor. Nereye çıkıyor? N noktasından karşıya çıkıyor arkadaşlar. Neymiş önemli nokta? Y'nin yere göre hızı demiş zaten. İki boyutlu kartezyen koordinat sisteminde K vektörü şekildeki gibi verilmiştir diyor. Ne güzel, K orada duruyor da orijine koymamış. Ha zaten öyle yapacakmışız. Buna göre K'nin başlangıç noktası orijine yerleştirildiğinde koordinatları hangisi olur diyor. Arkadaşlar K'nin başlangıç noktası orijine gelirse şöyle niye uzatıyoruz? Şöyle olur arkadaşlar. K vektörü böyle. Peki e o zaman bize sorduğu koordinatları dediği şey vektörün uç noktasının koordinatları ise nedir? X bileşeni gençler nedir? Eksi bir. X bileşeni eksi bir olanlar. Aa ne kadar güzel bir taneymiş. Y bileşeni nedir? Y bileşeni de eksi iki. X ve Y bileşenlerinin Ceyhan'da olduğu gözüktü mü? Gözüktü.
K'nin başlangıç noktası orijine yerleştirildiğinde derken başlangıç noktası burası arkadaşlar. K vektörü dediğimiz şey diyelim ki bir yer değiştirme vektörü olabilir. Bunun boyutunu gösteren şey eksi bire iki yani eksi iki bileşenleriydi. Akıntı hızının yirmi metre bölü saniye olduğu nehirde bir yüzücü suya göre on beş metre bölü saniye hız büyüklüğüyle giriyor demiş. Neymiş? Neymiş neymiş? Suya göre. Yani akıntı henüz eklenmedi. Peki arkadaşlarım şimdi dikkat edelim. Soruyu nasıl çözeceğiz? Şimdi bu sorularda birinci hamle olarak diyorum ki T'yi bulmak nasıldı? T'yi nehir genişliği D'yi nehire dik bileşen olan hıza böleceğiz. Peki nehir genişliği kaç? altmış. Nehire dik bileşen derken nehire dik yüzmeyi sağlayan hız bileşeni on beş olmak üzere o zaman nedir? altmışı on beşe böl. dört saniyede karşıdasın arkadaşım. Peki durum nedir? Ben akıntının hızını bunun ucuna eklersem buradan yere göre hızı bulmaz mıyım? Yere göre hızda da bu adam nereye gidecek? İşte buraya gelecekti. Aslında şuraya gitmek istiyordu ama buraya sürüklendi. Peki biz bu sürüklenmeyi nasıl hesaplıyorduk canım arkadaşlarım? X eşittir V akıntı, çünkü sürüklenmeyi sağlayan burada sadece akıntı çarpı T. Akıntının hızı kaç? yirmi. Süre kaç? E, dört. O zaman yirmi çarpı dörtten seksen metre bulduk ama niye bulduk bunu? İşte bilmiyorum. Bakalım. Karşı kıyıya ulaşma süresi dört saniyedir. Bunu destekledik. Çok güzel. Karşı kıyıya çıktığındaki yer değiştirme seksen metre. Evet, seksen metre gitti dedik mi? Hayır. seksen metre sürüklendi arkadaşlar. Şurası seksen metre. Yer değiştirme neydi canım arkadaşlarım? Son konum ile ilk konum arası en kısa mesafe. Yer değiştirme delta x burası arkadaşım. Peki bu kenar altmış ise bu kenar seksen ise yer değiştirmemiz kaçtır normalde? yüz metredir. O zaman buraya dikkat. Tuzak var. Karşı kıyıya gittiğinde yatay sürüklenme nedir deseydi seksen doğru olurdu. Peki yere göre hızının büyüklüğü yirmi beş doğru mu? Bakalım. Şimdi arkadaşlar bu bileşenimiz on beşti. Akıntı hızı yirmi ise on beşe yirmi. üçün katı dördün katı beşin katından yirmi beş metre bölü saniye bence yakışır yere göre hızı. O zaman cevabımız bir ve üç seçeneği olacaktır. Doğrusal yolda yere göre sabit üç V hızıyla hareket eden bir otobüsün içindeki yolculardan Efe, otobüse göre sabit eksi V hızıyla hareket ediyordu. Arka kapıya doğru koşuyor sanırım. Niye? Sezen'i gördü. Sezen'in ona baktığını anladı. Buna göre yolun kenarından yere göre sabit eksi iki V hızla hareket etmekte olan Sezen, Efe'yi hangi hızla hareket ediyormuş gibi görür? Acaba bu kişiler kavuşabilecek miydi? Arkadaşlar, Şimdi bu arkadaşımızın zaten hızı nedir? Otobüse göre bakın. Otobüsün içerisinde bu adam zaten Efe eksi V ile nereye gidiyor? Sol tarafa gidiyor. Peki otobüs ne ile gidiyor? üç V ile sağ tarafa gidiyor. Bizim birinci görevimiz Efe'nin yere göre hızını bulmak. Efe'nin yere göre hızı. Yere göre hızı. <clears throat> Niye hoca ya? Ya arkadaşlarım, Sezen yere göre hareket ediyorsa da Efe de yere göre hareket etmeli. Birinin yere göre birinin otobüse göre hızıyla işlem yapılmaz. İkisi de aynı sisteme getirilmek zorunda. O zaman Efe'nin yere göre hızı için Efe bu tarafa doğru eksi V ile giderken otobüs de bu tarafa doğru iki V ile gidiyorsa yerden buna bakan durgun bir gözlemci Efe'nin yere göre hızını nasıl görür? Bu tarafa doğru, şurası da üç V'ymiş, çaktırmadan düzelteyim. Kaç V ile görür? iki V ile görür. Ha, bu neymiş? Efe'nin yere göre hızı. Yere göre. Sığmadı, öyle yazayım. Ne yapayım? Peki arkadaşlar, daha sonrasına gelelim. Sezen Efe'yi hangi hızla görür diyor. Neydi bağıl hız? Bağıl hız eşittir V cisim eksi V gözlemci. <clears throat> Gözlemci. Peki bunları biz vektörel yazmıyor muyduk? Yazıyorduk. Hemen yazalım arkadaşlarım. Şimdi cismin hızı derken cismin hızı zaten bu tarafa doğru iki V, Efe'nin yere göre hızı. Sezen'in hızını ters çevirip bunun ucuna ekliyorum. iki V de buradan geldi. O zaman bağıl hız ne yaptı arkadaşlar? dört V pozitif yönde yaptı mı? Yaptı. Bakın işlemi burada yapmadım. Niye? E bu olay vektöreldir. Yönlü olduğu için genelde vektörel yapmanız daha iyidir. Hani sayısal olarak hemen oraya eksi iki V eksi iki V falan değil yani. <clears throat> Ya da iki V eksi eksi iki V dört V. Ne gerek var? Bak şu kimin hızı? Efe'nin. Bu da eksi Sezen'in hızı. Hmm, o zaman bunlar dört V ile birbirlerine göre gidiyorlar dedik. Tabi Sezen'e göre dedik. Niye birbirine göre diyorum ki? Doğu batı doğrultusunda sabit süratle hareket etmekte olan K ve L araçlarından. He, şimdi birincisi doğu batı doğrultusundayız. Doğu batı. K ve L araçlarından diyor. K aracının sürücüsü L aracını batı yönünde görüyor. Gözlemcimiz kim? Kazım abi. Kime bakıyor? L aracını batıya gidiyormuş gibi görüyor. O zaman hangileri olabilir? Deneyelim. <clears throat> K aracı V süratiyle doğuya giderken. K arkadaşım git bakayım V hızıyla doğuya doğru. L aracı da iki V ile doğuya gidiyormuş. L aracı da iki V ile doğuya gidiyormuş. Arkadaşım gözlemci kimdi? K.
O zaman L'nin hızının ucuna K'yi ters çevir ekle. K'nin tersini buraya ekle. Eksi V'yi. Eksi V'ye iki V'den ne geldi? Hmm, doğuya doğru V geldi. Oldu mu şimdi hiç? Oldu mu? Bak batıya görecek diyor. Olmadı. Bakın tekrar söylüyorum. L'nin hızı zaten iki V. <clears throat> K'yi ters çevirdim. L'nin dibine yazdım. İkisi birbirini götürdü. Ne kaldı? V kaldı. E, yön doğu kaldı. Peki ikinciyi deneyelim. bire güle güle dedik. K aracı iki V'yi süratiyle doğu yönünde gitsin. K git arkadaşım iki V ile doğuya doğru gitsin. L aracı da V süratiyle doğuya gidiyor. He, L de V ile gidiyormuş. Şimdi neydi? K'yi ters çevirip buraya ekliyorum. O zaman K'yi ters çevirip buraya eklersem eksi iki V'ye V'den bağlı hız ne geldi arkadaşlar? Eksi V gelmedi mi? Evet. E o zaman eksi V dediğimiz batı. Hmm, oldu be. O zaman bu olur olur. Zaten rakam vermemiş bize. K aracı V süratiyle batı yönünde. Abicim git bakayım batıya doğru. V ile gidiyormuş. Kim bu? K aracı. L aracı da iki V ile batıya gidiyormuş. Dostum iki V ile de kim gidiyor? L aracı gidiyor. Hmm, K'yi ters çevirdim ekledim buraya. Peki K'yi ters çevirince ne oldu? Bununla bu birbirini götürdü. Ne kaldı? Yine batıya doğru V kaldı mı? Kaldı. O zaman bu da olabilir mi? Olabilir. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Aynı düzlemde bulunan K, L, M, N vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur? K vektörü ile N vektörünün toplamı eksi iki M'dir demiş. Hemen deneyelim. K vektörünün ucuna N'yi ne yapıyorum? Ucuca ekleme yöntemiyle ekliyorum. Bileşke vektör şu değil mi? <clears throat> Peki bu şu dediğim vektör M'nin tersi gibi durmuyor mu? Duruyor. Hatta iki katı gibi duruyor mu? Bence yakıştı bu. Biraz bekledim. Sonra ikinci meseleye gelelim. İkinci meselemiz ne? İki tane L vektörüyle N'yi toplayacağız. Toplayalım. Bir tane L bu. Bir tane daha L olsun şöyle. Ne oldu bu? iki L. Bu iki L vektörüyle kimi topluyoruz? N vektörünü topluyoruz. Peki bunların toplamı. Canım arkadaşım. Aha şu yaptı. Bileşke vektör. Bak gördün mü arkadaşım? Bu da kaç M'dir? iki M'dir. E o da oldu. Sizce de olmadı mı? Bence oldu bak. iki M. Bu da yakıştı. Peki. Üçüncü olayım büyüklükle ilgili. K vektörünün büyüklüğü L'nin iki katı mı acaba? Bakın K vektörü kök iki artı kök iki kaç yaptı? iki kök iki. L vektörü zaten garibim tek başına kök iki. Bir de iki katını almış. Bence bu da yakıştı. Cevabımız E seçeneği oldu.
X, Y koordinat sisteminde O noktasına etki eden şekildeki yirmi Newton'luk güç kuvveti ile sekiz Newton'luk kuvvetin bileşkesinin büyüklüğü kaç Newton'dur dediğini nasıl çözüyorduk? E tabii ki bileşenleri ayırarak. Mesela şu yirmiyi bileşenlere ayırmak için diyorum ki bu yirmi beşin kaç katı? beşin dört katı. Peki otuz yedi derecenin karşısına kaç geliyordu? üçün dört katı on iki. Hmm, o zaman buraya da dördün dört katı on altı gelirse güle güle yirmi dedik. Peki. Bir de alttakini parçalayalım. E, bu gene beşin kaç katı? dört katı. Bu sefer şurası elli üçün karşısı. Farklı renk kullanalım ya. Sanki renk yok da yani. Şöyle çizdim bir bileşen. Böyle çizdim bir bileşen. Arkadaşım bu sefer burası on altı, burası on iki değil mi? Hmm, şimdi malzemeleri toplayalım. <clears throat> Şöyle çizdim. Yukarıya yirmiye on ikiden otuz iki varken aşağıya doğru on altı. Güzel. Peki yana doğru sekiz, altı, on dört, yirmi dört bu tarafa varken e buradan da on iki bu tarafa var. O zaman bununla buna güle güle on iki bu tarafa kaldı dersen arkadaşım. on altıya otuz ikiden de yukarıya da on altı gelirse on iki, on altı, yirmi olmaz mı? He, o zaman cevap şu vektör mü kaldı? Sayı olarak Efe'de arkadaşım ama açı olarak değil. Çünkü yeni vektörün açısı elli üç derecedir yatayla. Çünkü on altıyı gören açı burası. Sayısını soruyor bize ne açıdan? K L M hareketlerinin yere göre hızları V K L M'dir. Buna göre diyor ki K hareketlisi L ve M'yi nasıl görür, hangi yönde görür? Kim bakıyor arkadaşım? Kazım abi bakıyor. Peki kime bakıyor? Leman'a baksın bakalım. Kazım abi bak bakalım. Kazım abiyi ters çevirip L'nin ucuna ekliyorduk. Peki bağlız böyle geldi mi? <clears throat> Hangi yön sizce bu? Renk değiştir arkadaşım, renk değiştir. Şöyle yani. Hmm, batıymış ya. Demek ki L'yi batıya görüyor. Ne kadar güzel. Peki. K gözlemcisi. Tekrar hatırlatma yapalım. V bağlı neydi? V cisim eksi V gözlemci. Ha, gözlemciyi o yüzden ters çeviriyorduk demiş olmanız lazım. Gözlemci olan Kazım abiyi ters çevir, buraya ekle arkadaşım. Ne olsun bağlız? Bağlız. Burada da böyle yukarı doğru iki birim olsun. Yani hangi yön? Kuzey yönü. Cevap Artvin'e doğru gitsin. <clears throat> Akordum bozuldu sanki. Aynı düzlemde bulunan bir, iki, üç, dört, beş kuvvetleri şekilde gibidir. Buna göre bir, iki, üç, dört, beşin toplamı nedir diye sormuş vektörel. Arkadaşlar böyle soruları nasıl çözüyoruz? Hazır ucuca eklenmiş doğru yerden başta çözersin. Mesela F birden başlasam. F birin ucuna kim eklenmiş hazır? F üç. F üçün ucuna kim eklenmiş? F beş. Ha, F bir, F üç, F beşin toplamı ne yaptı?
Artı F beş yazayım da görün, sıfır yaptı. Niye? Kapalı şekil üçgen oluştu ya, ucuca ekleyince kuyruğunu yakalayan kedi gibi olmuyor mu arkadaşım? Nedir bileşke? Sıfır bunlar için. O zaman geriye ne kaldı? F iki artı F dört. He, o zaman F dördün ucuna renk değiştirelim. F dört vektörü zaten bu. F dördün ucuna F iki'yi ekleyince ikisinin bileşkesi baştan sona çizilen çizgi şu. Şu dediğim vektör tıpkı F üçün tersine benzemiyor mu? Al sana eksi F üç arkadaşım. Ama şimdi video çabuk bitti ya. Biraz uzatalım falan diye saçmalayıp şöyle bir şey yapsak. Şimdi hocam o benim aklıma gelmedi, başka nasıl yapabilirdim diyen öğrenci var. <clears throat> Ben de diyorum ki o zaman şöyle düşün. Arkadaşım F bir ile F beşin bileşkesi bak. F bir ile F beşin bileşkesinden bir de düz çizebileydim. Ekran kaydı. Ekrana bahane buluyor hocaya bak. Eksi F üç buradan geldim arkadaşım. Geldi bak. F dört ile F ikinin bileşkesinden de bir tane daha eksi F üç geldi mi? Geldi. <clears throat> O zaman eksi F üç artı bir tane daha eksi F üç artı normal F üç deyince al birini vur ötekine, gene bir kaldı. Ha, bu da güzelmiş hoca ya diyen çıkıyor bazen arkadaşlar. Ama cevap hala Bursa olacaktı. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Çalışmalarınızda başarılar arkadaşlarım.